Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Milli Piyango yılbaşı çekiliş heyecanı bildiğiniz üzere başladı. Bu sene iki yüz milyon liralık büyük ikramiyenin tamamı dağıtım garantili. Yani iki yüz milyon liranın tamamı talihlilerin olacak. Siz de biletinizi alarak bu heyecana ortak olabilir ve tamamı dağıtım garantili olarak dağıtılacak büyük ikramiyeyi kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için altmış toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız on dokuz milyon yüz yirmi dört bin sekiz yüz elli üç T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? yirmi bir. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara elli bir. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de büyük bir merakla üçüncü şanslı numarayı bekliyoruz. otuz iki. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara otuz yedi. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Beşinci şanslı numara kırk altı ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk çok büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Ve altıncı şanslı numara da belli oldu. dokuz. Evet, makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. dokuz, yirmi bir, otuz iki, otuz yedi, kırk altı ve elli bir. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Bizler her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda Süper Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide on numara, saat yirmi bir otuzda ise Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.